Merhaba arkadaşlar. Bugün endeksle ilgili bir video hazırladım. Endeks on iki Mayıs'tan beri yükselişini sürdürüyor. Şimdi doksan yedi bin yedi yüzde acaba tekrar aşağı mı kırıyor, düşecek miyiz derken endeks oradan toparlayıp dönüp bugün yüz on binin üzerinde bir kapanış yaptı. Şimdi ise önünde önemli bir nokta var. yüz on iki yüz on üç bin aralığı. Şimdi burayı yine herkes takip ediyor. Geçecek mi yoksa buradan bir düzeltme mi gelecek? Herkes bunu merak ediyor şu anda. Ee, burada nasıl taktikler, yöntemler deneyebiliriz? Bunlardan söz etmek istiyorum. Önce bir grafikleri açalım. Grafiklerden de destek dirençleri göstererek anlatmaya başlayalım. Evet, ekranda Ulusal yüz endeksi grafiğini görüyoruz. Ee, dediğimiz gibi endeks on iki Mayıs'tan bugüne kadar yüz on bin yirmi bir seviyesine gelip Cuma günü kapattı. Şimdi önümüzde yüz on iki yüz on üç bin dirençleri var, hedefleri var. Burada nasıl taktikler izleyebiliriz? Ee, birinci taktik yüz on iki bine geldiğinde endeksi satıp kenara çekilmek. Sonra eğer işte yüz on üç bin yukarı geçerse tekrar endeks tekrar almak. Burada bin puan bir kaybımız olabilir ama daha güvenli almış oluruz, tekrar almış oluruz. Ama yüz on iki bin tekrar aşağı kıracak olursa da tekrar orada satmamız gerekiyor. Yani kur-, kuralımıza uymamız gerekiyor. Yani yüz on iki binde sattık. yüz on iki, yüz on üç bin yukarı geçerse tekrar alıyoruz. Ama dönüp tekrar yüz on iki bini kırarsa yine burada satışımızı yapıp bekleyeceğiz. Nereye kadar bekleyeceğiz? İşte destek nerede? yüz dört bine kadar düşme ihtimali var endeksin öyle bir durumda. yüz, yüz dört bin destek yaptığını görürsek orada tekrar alıma geçebiliriz. Şimdi ikinci taktik ise hani böyle arabayla otobanda giderken güvenli araç takip mesafesi vardır. O yöntem gibi aynı endeksi işte iki bin, iki bin beş yüz, üç puan, üç bin puan gibi arkadan takip ederek ona göre alım ya da satım kararı verebiliriz. Yani endeks işte yüz on iki bine geldi. Biz iki bin puan arkadan takip ediyoruz. Bizim stopumuz yüz on bin oluyor. Yani yüz on iki binden iki bini çıkardığımızda yüz on bin. Eğer yüz on iki bini gördükten sonra dönüp yüz on, yüz on bini aşağı kırarsa satıyoruz. Yine yirmi bir günlük ortalamaya gelip orada destek yaptığını görene kadar almıyoruz. Yani kuralımıza uyacağız. Kuralımıza uyduğumuz sürece belli bir kar marjı cebimizde kalır.
Üçüncü taktiğimiz ise endeks şu anda yüz on bin. E, yedi günlük üstel ortalamayla endeks takip etmek. İkinci taktiğe benziyor bu. Bu otomatik olarak program hesaplıyor zaten. Şu anda yüz yedi bin sekiz yüz seksen dokuz. Yani bu destek aşağı kırılana kadar satmıyoruz. Yani yüz on iki bin, yüz on iki bine geldiğinde bu da belki yüz dokuz bin, yüz on bin civarına yükselecek. Eğer yüz on üç bine geldiyse işte yüz on bir bine yükselecek gibi. Bu yedi günlük üstel ortalamayı aşağı kırmadığı sürece tutuyoruz. Hiç satış yapmıyoruz. Ee, örneğin yüz on beş bine geldiğinde de belki işte yüz on üç bin, yüz on iki bin beş yüz belki bizim orada satış noktamız olarak hesaplanacak üstel ortalama tarafından. Bu yine aşağı doğru kırarsa yine dönüp yirmi bir günlük ortalama o günkü kaçsa oraya kadar destek yapıp yapmadığını takip ederek alış için bekleyeceğiz. Ee, tabii bu bizim günlük grafiğimiz. İşte yüz on üç bini geçerse bir sonraki hedef yüz on beş bin dokuz yüz doksan, yani yüz on altı bin diyebiliriz. Daha sonra da işte yüz on yedi bin beş yüz var arada ve yüz yirmi bir bin seviyeleri yukarıda hedefler olabilir. Adım adım bu hedefleri takip edebiliriz. Tabii herkesin hissesi tamamen endeks hissesi değil. Endekse paralel hareket etmiyor. Endeksle beraber yükselip düşmüyor. Hissenize güveniyorsanız belki endekse hiç bakmayıp hissenizi sadece takip edebilirsiniz. Ama sonuçta birçok hisse endeks düştüğünde endeksle beraber geri düşebiliyor. Hatta şu an endeks dışı hisseler iki katı, üç katı, beş katı, on katı yükselenler var. Endeks bir aydır yükseliyor. Onlarda bir sıkıntı belki yaşamıyorlar ama endeks geri gelmeye kalkarsa belki o hisseler endeksten çok çok daha fazla hızlı düşebilir. Yani o tarz hisselerde çok dikkatli olmak lazım. Yani riskleri daha da büyük. Haftalık grafiğe bakarsak da görüntü aslında biraz hala bir güçlü gözüküyor. Yani yüz on iki yüz on üç bini herkes satış gelir diye bekliyor ama endeks belki bir sürpriz yapıp yüz on altı bine kadar yükselişini devam ettirebilir gibi bir görüntü de var. Bu taktiklerden hangisini kullanacağınız size kalmış. Herkesin bir taktiği olmalı. Tamamen duygusal hareket edilmemeli borsada. Bir kural çerçevesinde alım satım yapılmalı. Aksi takdirde düşüşlerde aracı kurumlar çok işte şu, şu destek var, bu destek var, böyle çok yakın destekler verirler. Siz de bu destek tutmadı, bir sonraki destek tutar diye satmazsınız. Bir sonraki destekte Yine satmazsınız. iki üç destek aşağı kırıldığında zararınız bayağı büyümüş olabiliyor. Ondan sonra da bir daha büyüdüğü için satmıyorsunuz. Daha sonra uzun süre o hisseyle portföyde birlikte vakit geçirmek zorunda kalabiliyorsunuz. O yüzden mutlaka alım satım kurallarınız olsun. Daha alırken hangi kurala göre alım satım yapacağınızı belirleyin. Yani o satış ya da alış hedefinizi gördüğünde mutlaka işleminizi yapın. Yoksa tamamen duygusal davranırsanız yani zarar etme ihtimaliniz çok daha fazla olacaktır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Destek için abone olmayı unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.